Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. O beklediğimiz büyük güncellemenin gelmesine sayılı günler kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz Zuuks Games'in Instagram hesaplarından paylaştığı küçük bir video vardı. O videoda çok yakın bir zamanda güzel şeyler olacağının sinyallerini verdi Zuuks Games. Ee, yeni bir oyun mu geliyor yoksa efsane bir güncelleme mi geliyor? Orası e, biraz kafaları karıştırdı ama gerçekten güzel şeyler olacak Zuuks Games adına, e, oyunlar adına çok güzel şeyler olacak. Detaylarını videonun içerisinde inceleyeceğiz. Yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir e, kırk beş yolcuyla e, Adana'ya doğru bir yola çıkalım. Şu anda Mardin otogarındayız arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı kapatalım hızlı bir şekilde e, yola çıkalım. E, bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Haydi bakalım şöyle güzel bir like, güzel bir beğeni gelsin. Bekliyorum, size güveniyorum arkadaşlar. E, şimdi artık e, keyifler yerinde. Zuuks Games'ten güzel bir video geldi. Çoğunuz izle, izlemişsinizdir yani. E, kısaydı video, çok kısa bir videoydu. E, ama altında güzel bir şey yazıyordu. Yakın bir zamanda, çok yakında ibaresi vardı ve e, buradan anlıyoruz ki dediğim gibi videonun başında da dediğim gibi yakın zamanda güzel şeyler olacak. Şimdi yeni otobüsün, orada zaten o videoda yeni bir otobüs vardı. Yeni otobüs geleceğini artık anlayabiliriz ama hangi otobüsün geleceğini yani tam olarak söyleyemeyiz. Çünkü beklediğimiz beş altı belki e, farklı farklı yedi sekiz tane de e, farklı otobüs çeşitleri vardı beklediğimiz, sabırsızlıkla beklediğimiz bir otobüs gelecek ama hangisi olduğu e, kesin bir e, net değil. Benim e, şöyle bir düşüncem var. Otobüs gelsin de güzel bir güncelleme gelsin de hangisi gelirse gelsin. Belki çoğunuz da <laughs> benim de aynı fikirdesinizdir arkadaşlar. Şimdi e, bu güncellemede yeni yollar da bekliyoruz ama e, öyle abartı e, yollar baştan aşağı değişir. Şöyle olur, böyle olur. E, öyle bir e, yol güncellemesi olmaz arkadaşlar. Şöyle bir yol güncellemesi olur. E, ufak dokunuşlarla farklı farklı yerlere e, yollar koyarlar. Farklı yol seçenekleri koyarlar. E, yani minik bir değişim olur yollarda. Öyle abartı e, lan ne olmuş bu oyuna, yollar mükemmel olmuş falan <laughs> diye e, söyleyemeyeceğimiz bir güncelleme olmaz. Yollar yani ufak ufak değişim olur arkadaşlar. Ondan sonra zaten yeni otogarlardan bekliyoruz. Yeni e, otogarlar her güncellemede geliyor. bir, iki, üç tane falan. E, en sonunda da dört tane gelmişti. Yine e, yeni Türkiye otogarlarından e, bekliyoruz. Bir, birkaç tane gelir yani. Zaten az bir şey kaldı herhalde yeni otogarlardan arkadaşlar. E, be, bakalım birkaç tane daha gelirse e, güzel olur. Zaten bekliyoruz bu e, güncellemede yeni Türkiye otogarlarının e, yeni versiyonlarını bekliyoruz. Modifiye seçeneklerinden bekliyoruz arkadaşlar. Ben bekliyorum yani daha doğrusu. Yeni lastikler, yani lastik seçenekleri, jantlar falan var oyunda zaten. Modifiye seçeneklerinde var ama Farklı seçenekler olsa çok güzel olur. Yani farklı jant kapakları, lastik yanakları falan farklı seçenekler gelirse e, güzel olur.
Sağdan çıkın.
Ben bekliyorum yani bu güncellemede bir modifiye ile ilgili ufak değişiklikler bekliyorum. İç aydınlatmayı umudumuzu keselim arkadaşlar. Öyle abartı bir iç aydınlatma değişimi olmaz. E, yani belki de gelmez diye düşünüyorum. E, biraz zor bir iş iç aydınlatma ama modifiyede e, güzel şeyler bekliyorum. E, güzel şeyler olacak. Şöyle bir yolculara bir ikram, klima falan yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Güzel bir şekilde devam edelim. E, modifiyede e, başka neler gelebilir?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunuyor.
Korna seçeneklerinden belki farklı seçenekler gelir. Çünkü kornalar e, çok kötüydü arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Gerçekten baya baya kötüydü. E, birkaç içinde iki tanesi iyiydi. Yani ben iki tanesini kullanırım genelde. E, diğerleri çok çok kötüydü. E, güzel bir korna, yeni korna seçenekleri falan geleceğini düşünebiliriz, söyleyebiliriz. E, bir tünelimiz var karşımızda. E, bir de polis çevirmesi mi? Aynen, polis çevirmesi, polis kontrolü ne derseniz artık. Şöyle bir geçelim bakalım. Buradan geçelim, yeni güncelleme sohbetimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şu polislerden bir atlatalım. Muavin, ruhsat hazırla. Muavin hiçbir işe yaramıyor ya. Öyle otursa muavin var ya, muavin. Şöyle geçelim. Ufaktan bir kasma var. Yani ara ara kasıyor. Kasmalara bir sorun çözülemedi. Nedense. Ufak bug'lar falan var. Nedenini biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Haydi bakalım, kolay gelsin. O ilk kez telefonla konuşmuyor. Ben şok. Polis telefonla konuşmuyor. Hele şükür yani. Her dakika telefonla konuşuyordu ya. Tünelimiz de yani ışıl ışıl. Şuna bak ya. Gerçekten baya baya güzel tüneller zaten arkadaşlar bu oyuna eklenmiş. Yani beş tane, e, en iyi beş tane seç deseniz ben o beşin arasında e, bunu koyarım yani tünelleri koyarım. Tüneller gerçekten bir mobil oyunda böyle tünel yapısının gerçekten zor görürsünüz arkadaşlar. Süper, efsane, müthiş. Yani ne söyleyeceğimi bilemedim. Harika bir tünel yapısı var. E, yeni güncellemelerden de güzel şeyler gelirse daha efsane olur. Şimdi e, bu güncellemede e, yeni harita, yani yeni harita dediğim yeni ülke haritaları e, ve e, yeni ülke e, şehirleri var ya, şehirlerin otogarlarında, diğer ülkelerin şehirlerinin otogarlarında da yeni e, şeyler gelecektir. Otogarlar gelecektir. Yani e, orijinal versiyonları gelecektir. Böyle bir şey bekliyorum. Yani e, beklediklerim aslında beş tane e, şey, dediğim gibi yeni otobüs, e, yollarda ufak değişim, e, yeni otogarlar, yeni Türkiye'de e, iki üç tane yeni otogar gelir. Modifiye seçeneklerinden şöyle e, ufak tefek yeni seçenekler gelirse çok iyi olur. Bir de yeni ülke haritası ve diğer ülkelerin şehirlerinde otogar güncellemesini bekliyoruz. Yeni oyun çok çok e, konuşuldu. Yorumlara yazıldı.
Ondan sonra e, gelir mi diye umut da edildi. Bayağıdır da bekliyoruz. Eğer e, bu video, Zuuks Games'in paylaştığı video şey videosuysa, yani yeni oyun geliyor videosuysa e, buna benzer bir oyun gelecek. Yani otobüs oyunuyla ilgili e, belki buna benzer bir oyun gelecek. Ama e, yüksek bir ihtimalle oyun değil o. Yeni güncellemenin sürprizi gibi. Çünkü e, geçen sene de paylaşmışlardı, böyle bir video paylaşmışlardı. E, ve e, on altı Haziran'da güncelleme gelmişti. E, yine e, Haziran ayına yakın bir zamanda güncellemenin e, videoyla bir duyuru gibi anlayabiliriz artık. Hani derler ya, inceden bir e, selam veriyorlar. Şimdi e, anladığımız kadarıyla çok yakın yakın zamanda, e, zaten o altta dediğim gibi videonun altında yakın bir zamanda, çok yakında yazıyordu. İnşallah e, güzel bir güncelleme gelir de devam ederiz. Sık sık güncellemeler gelmiyor. Ara ara geliyor ama güzel şeyler gelirse hiçbir sıkıntı yok. Yani beklediğimize değecek güncellemeler gelirse sıkıntı yok. Şöyle bir yakıtımızı fullleyelim çünkü yolumuz daha çok var. Gerçekten baya baya yolumuz var. Hadi bakalım fulle. Ücret e, şirket hesabından düşülsün de şirket bizim yani. Bizi mahvediyor bu yakıtlar ya. Pahalı. Şöyle bir de e, yolcular size bir ikram vereyim de.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Haydi bakalım, yolumuz uzun. Biraz kek yiyin.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Maksat muavin oturmasın. Gıcıklık değil mi?
Afiyet olsun.
<laughs> Devam edelim. Şöyle e, yola bakmak istiyorum. Çünkü herhalde kimse yok. Kurtulduk, tamam. Bak. Araçlara çarpmayayım diye dikkat ettim. Bariyerlere çarptık. İyi mi? Neyse. Hiç sorun yok. Devam. Bakın arkadaşlar, burada bir farklı yolumuz var. Ee, tek şerit, yani bir gidiş bir gelişlik ince bir yolumuz var. Mesela bu nerelerde var? Farklı farklı yerlerde var. Yani e, her gittiğimiz yerde bu yol yok. E, yeni gelecek e, beklediğim yol seçeneği de böyle olacak. Yani e, farklı farklı e, yerlerde, yani farklı farklı şehirlere giderken böyle ara ara e, o dediğim yol tarzı olabilir. Nasıl bir yol olur? Mesela e, çok e, şeritli bir yol da olabilir. E, bol tünelli falan. Geçiyoruz birkaç tane tünelden falan. Öyle bir tarz da gelebilir. Mesela e, daha ince, tek şeritli falan. Yani bundan daha ince bir yol. Toprak yola yakın bir yol da olabilir. E, bol rampalı, baya baya rampalı, araçları yıpratacak, yoracak bir e, yol düzenlemesi olabilir. Yani e, ufak bir yol düzenlemesi olacak. Yalnız çarptık. Neyse yolcular, biraz sakin olun. Hem konuşuyoruz hem oynuyoruz. Zor bir iş. İdare edin yolcular.
Hem konuşup hem oynamak gerçekten baya baya zor arkadaşlar. Ee, şimdi oyun, oyuna odaklanırsan ne konuşacağını e, unutuyorsun. O yüzden ben her zaman not defterimle, önümde not defterim var. Not defteriyle videolara başlarım arkadaşlar. Yoksa unutuyorum. Oyuna dalıyorum, ne konuşacağımı unutuyorum. Önceden e, ilk başladığım zamanlarda ne konuşacağımı unuturdum. Videoya girdikten sonra artık e, akıl ettik. Yani not defteriyle işi hallediyoruz. Onda sıkıntı yok. Şu dağların güzelliğine bak ya. İşte bu ya. Gerçekten harika, mükemmel. Şu yolların yapısı falan çok iyi. Biz kaza yapmadan şöyle bir yavaş, bir sakin, şöyle bir içeri kameraya bir geçebilir miyiz? Dur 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 dur. Hop. Heh. Geçemedik bir virajlar virajlar. Burada bir basayım bakalım. Rampa aşağı kaç yapacak? Haydi bakayım. Yeşil otobüs geç. Hop hop hop. Allah Allah. Gaza bastık. Oyun kasmaya başladı. Bu kasma e, sorunu, beyaz ekran sorunu falan. İnşallah bunlarda güzel bir düzenleme olursa çok iyi olur. Yani e, cihazınız ne olursa olsun, sistem ne olursa olsun yine de kasıyor. Anlamadım. Yani bilgisayardan oynuyorum kasıyor. Mobilden oynuyorum kasıyor. Yani nereden oynayacağım ben de tabletten oynayacağım bundan sonra. Bir o kaldı. Bakalım. Önümüzdeki güncellemeleri bekleyeceğiz. Otobüs Simulator e, videoları da az az geliyor biliyorum arkadaşlar. Diğer oyunlara falan daldık. Biraz aksattık. Bir de e, yeni güncellemenin gelmesini bekliyorum. Şöyle güzel bir güncelleme gelirse e, iyi bir oyun yaparız. Önceden çok video çekerdim. Yeni güncelleme sohbetlerini yapardım. E, artık e, Cargo Simulator'la ilgili e, kitle e, yani Cargo Simulator istediği için biraz Bus Simulator Ultimate'i aksatıyoruz ama hiç sıkıntı değil. E, dediğim gibi e, Bus Simulator Ultimate e, bizim göz bebeğimiz, yani bu oyunu bırakamayız. Oynamaya devam edeceğiz ama işte güncelleme geldikçe e, daha çok video atıyorum. Bak e, geçen güncelleme geldi. E, hemen e, üç gün içerisinde beş altı tane video attım yani. üç gün içerisinde. Arka arkaya videoları paylaştım Bus Simulator Ultimate ile ilgili. Yalnız sen bana yol vermezsen ben buradan geçerim. Bak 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 önüme kırıyor. Lan al. Beni bariyerlere zorladı çarpmak için. Böyle olur. Karşımızda da tamirhane var. Yürü tamirhaneye git de yaptır hadi. <laughs> Lastiğimiz patlamadı. Zaten motor arızasını bir yerlere çarptıkça veriyor. Baya baya birkaç yere çarpacaksın. Ondan sonra motor arızası oluyor. Ama lastik patlaması olsaydı iyi olurdu yani. Neyse, e, videomuz da fazla uzun olmasın. Uzayıp gidecek. Fazla da uzatmayalım. Hemen yolculuğumuzu bitirelim. Zaten söyleyeceklerimizi söyledik. Konuşacaklarımızı konuştuk. Güzel şeyler olacak inşallah. on beş Haziran'da mı gelir? Daha önce mi gelir? Yoksa on beş Haziran'dan sonra mı gelir? Orasını tam bilemeyiz arkadaşlar. Ama, e, on beş Haziran'a yakın bir tarihte gelebilir. Belki de Haziran başta gelebilir. Yani o yüzden, e, sıkıntı yok. Güncelleme gelecek yani, anladık bunu. Yeni oyun geleceğini, e, tekrar söyleyeyim. E, zannetmiyorum arkadaşlar. Yani, e, öyle bir şey olmaz ama, e, güncelleme gelecektir. Diğer oyunlar da var. E, Bas, şey, e, Zuuks Games'in diğer oyunlar da var. Diğer mobil oyunlar da var. Onlara da ufak ufak güncellemeler gelebilir.
Sağdan çıkın.
Gerçi ben, e, bundan başka hiçbirini oynamadım da Zuuks Games'in. Bir tır oyunu vardı ya, Truck. E, iki bin on sekiz miydi? Bir tır oyunu var ya Zuuks Games'in. Onu oynamayı bir türlü diyorum, oynayayım oynayayım diyorum, bir türlü fırsat bulamadım. Aslında oynasam güzel olur yani. Bize de farklı bir, e, içerik olur. Bakalım birkaç güne falan çekerim belki. Müsait olursak. Yolcular nasılsınız? Karnınız acıkmış gibi size bir ikram yapayım da.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Zaten şurada az bir kilometre kalmış Adana'ya.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bir çay için, sonra da Adana'da bir kebap yiyin.
Afiyet olsun.
Bir de şalgam. Bir de şırdan. Oh be. Muavin. Ya muavinin yaptığı gerçekten ayıp arkadaşlar yani ya. Gerçekten ya. Öndeki üç beş kişiye veriyor. Arkadakiler aç. Ölecekler. Ufak bir mizah. Oo, Adana'ya da geldik. Lan lan lan. Adana'ya geldik. Şehire bakayım derken kaza yapıyorduk. Bak şuradan ne güzel yol gidiyor. Keşke böyle dönsek, o taraftan girseydik. Adana'nın evleri farklı. Diğer, e, şehirlerdekilerden farklı. Güzel yani. Dükkanlar falan. Çok iyi. Yavaş yavaş. Bak kırmızılı jip nasıl gidiyor. Evleri falan çok iyi. Şehir merkezini çok seviyorum Adana'nın. Zaten sık sık Adana'ya geliyoruz yani. Şöyle bir, e, beş, e, Bus Simulator Ultimate ç-, videosu çektiğim zaman kesinlikle içinde, e, Adana oluyor yani. Adana şehrinden bir yolculuk yapıyoruz.
Varış noktasına ulaştınız.
Sevdiğim bir şehir ve de, e, otogarı da çok iyi. Şehir merkezi falan da çok iyi.
Şöyle devam edelim. Ee, kar yağışıyla ilgili video çektim arkadaşlar. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bayağıdır merak ediyorsunuz. Bana da sormuştunuz kar yağışıyla ilgili video gelecek mi diye. Attım. iki üç gün önce attım. Onu da izlerseniz, e, bir de like atarsanız çok çok sevinirim. Şöyle e, yolculuğumuzu bitirdik arkadaşlar. Artık yeni güncelleme sohbetimizi yaptık ufaktan. Neler geleceğini konuştuk. Öyle abartı bir güncelleme de değil. E, güzel bir güncelleme olacak ama öyle de abartı abartı şeyler beklemeyelim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
E, harika bir yolculuk oldu. Evet arkadaşlar, e, hem yolculuğumuzun sonuna geldik hem de videomuzun sonuna geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.